Aa, hazır edeceğiz Bay Bentley.
Çok güzel.
Aa, bu yolun yapımını hatırlıyorum Bob. Uçurumun kenarına kadar gidiyordu. Bitirdiğimizi sanıyordum.
Pek sayılmaz Scoop. Başkan buranın gerçek boyutlu dinozorlarla Fixham'ın yeni dinozor parkı olmasına karar verdi.
Dinozor nedir?
Onlar kocaman kertenkelelerdi. Ama çok çok uzun zaman önce.
Kaç tane dinozor olacak?
5. Bir Ankylosaurus, bir Iguanodon, bir Stegosaurus ve bir Pterodaktil.
Oh. Oh.
Yani 4 dinozor olacak.
Bir de hareket edip kükreyebilen çok özel bir Triceratops maketi olacak. Yani 5 olacak.
Yani bir sürü dinozor mu geliyor?
Yalnızca dinozor maketleri. Sakın korkma Mac.
Korkmuyorum tabii.
Yol boyunca kapıları, tabelaları ve dinozor maketlerini yerleştirmemiz gerekiyor. Hadi işe koyulalım ekip.
Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip, ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Oo. Ha, neydi o? Bir dinozor. Olamaz. Dinozor beni yakalayabilir. Oh. Oh.
<laughs> Mac, beni kocaman sarı bir dinozor mu sandın?
Paniklemene gerek yok Mac.
Sanırım dinozorları pek sevemeyeceğim.
Aslına bakarsan küçük bir çocukken ben de onlardan biraz korkardım.
Sen mi korkuyordun Leo?
Korkumu nasıl yendim biliyor musun?
Nasıl?
Bir dinozor gibi kükreme taklidi yaparak. Olabildiğince yüksek sesle, işte böyle. Hadi denesene Mac.
Tamam. Böyle mi?
<laughs> Çok güçlü bir sesti. Şimdi daha iyi misin?
Biraz daha. Teşekkür ederim Leo.
Bu patikayı bitirmek için biraz daha ağaç yongası lazım. İkiniz gidip getirir misiniz?
Tabii Bob.
Bir dinozor bekliyorsanız iyi gününüzdesiniz.
Vay, bu hangi dinozor Bob?
Onun adı Iguanodon.
Daha fazlası da yolda geliyor.
İşte gösterinin yıldızı bu Bob. Triceratops hizmetinizdedir.
Harika, teşekkürler. Ah, işte oldu. Spring şehri yılbaşı sergisi için ihtiyacımız bu kadar.
Evet, geri kalan her şey orada.
O halde gidelim. İnşa etmek için sabırsızlanıyorum.
Evet, yılbaşı sergilerine bayılıyorum.
<laughs> Tamam, tamam, gidiyoruz.
Lofty, biz gidiyoruz. Fazla geç kalma.
Ah, işte oldu. Süslemeler bitti. Oh, yılbaşına bayılıyorum. Oh, her yer süsleniyor. Oh, Bob'un evi hariç. Artık Bob'a vereceğim yılbaşı hediyesini buldum. Aa, ama önce ona sergi için yardım etmeliyim. Ardından dönüp Bob'a hediyesini ayarlarım ben. Çok heyecanlı.
Karollar hazır.
Sergi hediyeleri de öyle.
Ayrıca lazer ışıkları da. Bob, ağacın temeli hazır mı?
Evet, sergi oluşturmak için her şey hazır. Artık tek ihtiyacımız yılbaşı ağacı.
Aa, peki yılbaşı ağacı nerede?
Oldukça büyük bir ağaç getirdim.
Vay!
Başkan bu akşam ağacın ışıklarını yakacak. Yani yapabilirmiyiz?
Evet, yapabiliriz.
Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Bu ağaç kocaman. Bakın, zemin buza benziyor.
Bu gösteri bir harika olacak.
Merhaba Lofty. Sergi için bir hediye mi o?
Hayır Safi. Bu Bob için ve ona vermek için sabırsızlanıyorum.
Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Pekala Lofty. Bob ve Leo kar makinesini hazırlıyor. Sen de ağaç ışıklarını asmama yardım eder misin?
Elbette. Önce şu hediyeyi yerine bırakayım.
Duydunuz mu? Bir kar makineleri olacak.
Evet.
Müthiş.
Bob'un hediyesi araç gereçten uzakta. Burada gerçekten güvende olur.
Pekala ekip, iyi iş çıkardık. Bakalım doğru derinlikte miyiz? Yine ne oldu? Evet Başkan Madison, kazıyoruz.
Pekala. Hadi mola verelim millet.
Biz daha yeni başlamıştık.
Neden insanlar hep mola veriyor ki? Biz makinelerin buna ihtiyacı yok. Uhu!
Dur bakalım genç dostum, mola verdiğimizi sanıyordum.
Duracak vaktimiz yok. Taşınacak çok toprak var. No. Haklısın. <laughs> Kendimi Scoop'la yarışmaya kaptırmışım.
Scoop hala kazıyor mu?
Evet, her zamankinden daha hızlı. Scoop, artık kazmayı bırakabilirsin. Ben durdum, sen kazandın.
Ha, iyi denemeydi Mac. Ama numarana kanmayacağım. Kazanabilmek için durmamı istediğin besbelli.
Hayır, yarışmayı kaybetmek umurumda bile değil.
Ama benim umrumda.
Bu binanın yapımına başlanması için yıllardır bekliyorum.
Bu duyguyu biliyorum.
Bunlar Spring şehri için heyecan verici zamanlar. <laughs> Hiçbir şey bir gökdelen kadar yoğun bir iş ortamı oluşturamaz. Bob, Wendy?
Fazla derin kazmışsın Scoop. 3 okul otobüsü derinliğinde demiştim, unuttun mu?
Buraya koca bir otobüs filosu doldurabilirsin.
Pekala, bakalım neye çarpmışsın? Bir tür duvara benziyor.
Çukuru tekrar dolduralım gitsin.
Maalesef Mark, ama yerde beklenmedik bir şey bulduğunda işi durdurmak zorundasın.
Kesin bir şey söylemek zor ama bu duvar çok eski ve özel olabilir.
Gidip arkeolog Anish Bose'u çağıracağım.
Ne arko ne?
Arkeolog. Yani yüzlerce yıl yer altında kalan şeyleri bularak tarih hakkında bilgi edinmemizi sağlayan insanlar.
Hı?
Bir şeyleri kazıp çıkarma konusunda uzmandırlar.
Ben de öyleyim sanıyordum.
<laughs> Bence bugünlük yeterince kazdın Scoop.
Evet, hiç şüphem yok. Bu yıllardır gerçekleşen en heyecan verici buluş. Evet, bu kesinlikle...
Kötü haber.
Bu toprağın altında Romalılardan kalma bir duvar duruyor.
Pekala Scoop, Mac, sizden tüm bu paketleri temizlemenizi istiyorum.
Tamamdır Bob.
Lofty, Leo ve ben yerimizi aldığımızda sıradaki toplayıcı kolu kaldıracaksın.
Elbette Bob.
Hey baksana Scoop, benim de robot kolum var. Hop, hop,
Evet, çok güzel Mark ama sanırım ben daha iyiyim.
hop, hip, hop. Hayır değilsin. Asıl bana bak sen. Hop, hop.
İşte oldu. Geriye tek bir kol kaldı.
Hemen aşağı inip Lofty için bir palet daha yükleyin.
Teşekkür ederim Leo.
Evet Lofty, son olarak karar ver. Sence en güzel robot toplayıcı izlenimi veren kim?
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Neler oluyor?
Robot kolu taklidi yapıyoruz. Onları çalıştırıp tekrar görebilir miyiz?
Bu mümkün değil. Lofty'yi yüklemem gerekiyor.
Robotlardan anladığından emin misin?
Evet anlıyorum. Onları kolayca çalıştırabilirim.
Ha! Çalıştır o zaman.
Pekala, sana göstereyim. 1, 2, 3. Bak, çok basit. Şu oyuncağı alıp onu istediğim yere bırakabilirim.
Vay Leo, harikasın.
<sighs> Anlaşılan daha büyük bir anahtar lazım. Merhaba Roland.
Merhaba Bob. Kötü haberlerim var. Hava durumunda büyük bir tipinin yaklaştığını söylüyorlar.
Ah, olamaz. Yani yollarda daha çok kar olacak.
Kesinlikle. Teslimat araçlarımın hediyeleri müşterilere ulaştırması daha uzun sürecek. Yani artık her şeyin bu akşam 7'ye kadar hazır olmasını istiyorum.
Merak etme Roland. Her şeyi vaktinde hazır edeceğiz.
Belki de bunu el kitabını kullanmadan yapmamalısın.
Sorun değil Lofty. Robotlardan iyi anlarım. Bak, Rudolf'u uçuruyorum.
Cevap ver Leo, cevap ver Leo.
Aa, merhaba Bob.
Dinle, bir fırtına yaklaşıyor. Bu yüzden toplama sistemini bu akşama kadar hazır etmeliyiz.
Sahi mi? Tamam.
Hemen buraya dönmelisin. Bir de 32'lik somun anahtarımı getirir misin?
Elbette.
Harika, teşekkür ederim Leo.
Bakın, ben bir robot koluyum.
Hayır değilsin. Bana bakın.
Pekala, bu kadar eğlence yeter. Tekrar işe koyulmalıyız. Bunu kapıyorum.
Ama bütün oyuncakları karıştırdım Leo. Hepsi yanlış yerlerde.
Yuhuu! Daha hızlı Lofty. Hadi dört nala koş.
Leo, ben bir vincim, yarış atı değilim dostum.
Aa, o halde en büyük vitese tak.
Merhaba Henry, biz geldik.
Nasılsınız atlar?
Jokeyler, lütfen attan inin.
Bu atla demek Leo.
Ben jokey değilim. Ben bir kovboyum. Yuhuu!
İnşaatçılar ve kovboylar pek anlaşamaz. Leo, buraya az önce gördüğümüz atlara fazladan ahır yapmaya geldiğimizi duymak hoşuna gidecek.
Onlar sıradan atlar değil Bob. Onlar safkan yarış atları. Onlar fazlasıyla hızlı ve fazlasıyla gergin olur. Bütün sabah onları yakalamaya çalıştım. Yani lütfen bir daha korkutmayın. Şu sesi durdurabilir mi?
Hayır, mümkün değil Henry.
Ama avlumda bip bip sesi istemiyorum. Sadece nal sesi olmalı.
Pekala, paneller geldiğine göre işe koyulabiliriz. Merak etme, ahırlarına kısa sürede kavuşacaksın.
Güzel. Spring şehri koşusu yarın yapılacak. O atların büyük yarıştan önce iyi bir gece uykusuna ihtiyacı olacak.
Pekala ekip, o halde başlayalım. Leo, sen Two-Tone'dan ahır panellerini indireceksin.
Elbette Bob.
Scoop ve Lofty, ben Wendy ile onları birleştirirken siz de panelleri belli bir konumda tutacaksınız. Mac, sen de saman balyalarının yerini değiştireceksin. Pekala, yapabilir miyiz?
Evet, yapabiliriz. Takımla tanışın millet, biz bir ekibiz. Elinden pek çok iş gelen mutlu aileyiz. Herkes bağırsın, yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip, ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Çek şunu Two-Tone. Bu avlu ikimize yetecek kadar büyük değil.
Pekala Leo. Ben şu açık yoldan yürüyüp gideceğim, tamam mı?
Teşekkürler Two-Tone.
Rica ederim.
Ve unutma, bu kez ileri gideceksin. Bip bip sesinle atları ürkütme.
Yavaş gideceğim.
Evet, sadece çatı kısmını eklemek kaldı. Tüm binayı sıkıca bir arada tutacak.
Ben de atların yatağını daha rahat yapmaya hazırım.
Tabii onları içeri sokmak için yakalayabilirsem.
Yaşasın ve alkışlasın. Dostlarla birlikte bugün çok çalışıyoruz. Biz bir ekip, ekibiz. Herkes bağırsın, yaşasın.
Bu çok önemli bir ziyaret Bay Bentley.
Kesinlikle.
Hiçbir şey asla ters gidemez.
Hiçbir şey ters gitmeyecek Sayın Başkan.
Hep öyle söylüyorsun Bay Bentley. Ama Başkan Snipe'ı memnun etmek çok zor olabilir. Spring şehrini ziyaretinden zevk almasını mutlaka sağlamalıyız.
O konuda endişeniz olmasın. Onu şehir ve çevresinde götürebileceğimiz tüm heyecan verici yerlerin bir listesini hazırladım. Bu geziden zevk almaması mümkün değil.
Umarım haklısındır.
Başkan Madison kaleye geldiler bile. Başkan Snipe geldi.
Geldi mi?
Evet.
Ah, o kadar çabuk mu?
Lütfen acele edin.
Erken geleceğinden emindim. Hemen gidelim.
<laughs> Anlaşılan bu ikilinin önünde yoğun bir gün var. İşte oldu.
Tebrik ederim Leo. Bu harika olacak.
Havuzu doldurmaya hazırız.
Son taşı nereye istersin Bob?
Sanırım şuraya Lofty.
Havuzun bitip penguenlerin içinde yüzüşünü görmeyi iple çekiyorum.
O kadar hızlı değil Lofty.
Oh. <laughs>
Biraz ağır ol. Dikkat et.
Olamaz. Özür dilerim Bob. Penguenleri göreceğim için öyle heyecanlandım ki.
Camda kötü bir çatlak var.
Onu tamir etmeden havuzu suyla dolduramayız.
Yeni bir cam gerekecek. Umarım penguenlerin gelmesine daha vakit vardır.
İyi günler Bayan Wendy. Bob, penguenleri nereye bırakayım?
<laughs> Güzel soru Tuton. Maalesef havuz henüz hazır değil.
Hay aksi, arkada epey gürültü yapıyorlar.
O kasada daha fazla kalmamalılar Bob.
Vay, neler oldu burada?
Bir kazaydı. Özür dilerim.
Sorun değil Lofty. Ama biz camı tamir ederken penguenleri mutlu edeceğimiz bir yere ihtiyacımız olacak.
Bob.
Efendim Lofty?
Sanırım penguenleri nerede tutabileceğimizi biliyorum. Güvende olacakları bir yer. Ve mutlu. Belediye binasındaki yeni çeşmeye ne dersin? Leo'nun üstünde çalıştığı havuz.
Oh evet. Mükemmel fikir. Başkan Madison bütün gün dışarıda olacak. Ve dönmeden önce buradaki işiniz biter. Ne dersin Bob?
Ne mi derim? Aferin Lofty. Hadi yapalım derim.
Bizi takip et Tuton. Endişelenmeyin penguenler. Yakında dertsiz tasasız suda oynuyor olacaksınız.